Yıllar geçti gidelim. Bakış çattı zaman oldu azizim. Günü günden yaman oldu azizim. Herkes döndü vatanına evine. Herkes döndü vatanına evine. Günü günden yaman oldu azizim. Bahçamızda ektiğimiz şitili, kökü öldü gülü soldu azizim. Gerçek aşık diyer canım canlısın. Gökte misin acep yere ennisi? Gökte misin acep yere ennisi? Çağım aldım kaçmam simim kaç ili. Yaksız yattım ürək başım büküydü. Yaksız yattım ürək başım büküydü. Sen gideli güller düştü cebinden. Sensiz kalan gevul nece seviner. Bu armağan ettim bunu gurbetteki.
Başım bir gurbete düştü başım. Evim yoktu, elim yoktu. Hiç olmuş gügerçin kimin, bir yerden kararım yoktu. Hey balam, dertliyem, gamlıyam, yaslıyam, nene karalıyam ben. Öksüzem, garibem, aşıkam, nene men esmerem ben. Bir xəbər yoxdu xanımdan, sorsun halımdan, canımdan. 14 il var vatanımdan, evimden xəbərim yoxdu. 14 il var vatanımdan, evimden xəbərim yoxdu.
Peki, ağzına sağlık İmancığım.
Məni də tutdu, yerden yer açıldı bu gurbet. Yoldaşım, kardeşim məni unuttu. Maraqını saldı mənə bu gurbet. Ah gurbet, yalqızlıq gurbet. Vah gurbet, qaranlıq gurbet. Nənəmin əliyəm, babam oğluyam. Gurbette sevdadan köskü dağlıyam. Ölsem de vatanım size bağlıyam. Bir gün dönen yaxam salsa bu gurbet. Ah gurbet, bitmeyen gurbet. Benimle bir yola
gitmeyen gurbet.
Hələ doymamışam bacı nənəmdən. Gurbet çaldı məni, Öz həsrətimdən. Gecə gündüz sorar məni nənəmdən. Gecə gündüz sorar məni evimdən. Halı perişandı yarım ey gurbet. Ah gurbet, yalnızlık gurbet. Ciğerimde açtı yara gurbet.
Kurban.
Kurbanım yurdumun torpak taşına. Yurdum saldı beni eşk ateşine. Yurdumdan ayrılan çamur başına. Ruhum öz yurdumda kaldı bu gurbet. Ah gurbet, karalı gurbet. Ciğerden olmuşam yaralı gurbet. Geçenden bir tas su içtim. Mursa Ali Dağı kahirden geçtim. Gurbeti özüme bir mesken seçtim. Babamdan miras acap kaldı bu gurbet. Ah gurbet, karalı gurbet. Ciğerimde açtı.
Yara gurbet.
Armağan ettik özün bütün gurbetteki kardeşlerimize, dünya bulamında kardeşlerine, aşiretine.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hepinize armağan ettik.